Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'deki bakın ee, bir dakika, bakın şu ee, sesim kötü çıkıyor olabilir, onun için çok özür dilerim, hastayım, okula gitmedim. Bakın şu ev var ya, bakın şu ev, onun içinde gizli bir oda var. Şimdi size onu göstereceğim. Tamam. Ee, ben şuradan atlıyorum. Hemen şurayı açalım. Bakın. Hmm. Bakın burası. Evet arkadaşlar, e, bu kadardı. Bu arada e, tam olarak otuz abone olduğumuzda en değerli pet çekilişimiz var. Ve ailemizi büyütmek istiyorum. Onun için abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bu videomun yorumlarına P K X'de adınızı ve kodunuzu yazarsanız o zaman çekilişe sizi de ekleyebilirim. Ve bu çekilişte bakalım hangi petlerimiz olacak. Şöyle. Hmm. Tilki kiti olacak. Neşeli ayıcık olacak. Huysuz ayıcık, güneş ayıcık, paylaşımcı ayıcık, sırlar ayıcık, limon köpek balığı, köpek kiti. Hmm. Sonra Harry olacak. Harry. Bakalım. Başka ne verebilirim? Heh. Binek eşek olacak. Ve Dolphy olacak. İsterseniz başka videolarımın altına da e, şey hangi peti istiyorsanız yazın. Ben şöyle size petlerimi göstereyim. Yaygınlar. Bir dakika. Yaygınlar bunlar. Şöyle. Tamam. Ay şimdi sıra dışılar. Arkadaşlar bakımlı köpeği de ekleyebilirim. Ve şurada spor yapan bir tane daha dinozorum var.
Ve parlakta bunlar var. Abone olmayı, abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmadı. Unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.